Merhaba arkadaşlar, bugün efsane videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi karşınızda ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi karşınızda geçenki videoda Clash of Clans'ın yeni güncellemesinden konuştum. Şimdi ise Belle karakterin güncellemesinde konuşuyorum. Şimdi ise hemen videoyu geçmek istiyorum. Hızlı başlangıç oldu, evet. Royal Pass, tamam. Geçmiş dönemler, evet. Belle. Evet arkadaşlar, bayağı güçlü bir karakter. Belle. Belle, evet. Karşısında o yeni kostüm koltuğu. Evet. Tabii ki de ben Colt'u daha seviyorum, evet. Belle'ni hiç sevmiyorum. Neden diye sorarsanız Colt'la iyi oynuyorum o yüzden. Şunlar savaşta böyle işte. Oha, Colt'u yendi lan. Oğlum yendi lan Colt. Tamam, şunların ikisi de e, aktarılıyor ve oh bir, dur bir dakika. Dur lan dur. Bak şurada oranlar var. Ee, en büyük oran, en düşük oran mega kutu. Abi mega kutudan ne çıkmıyor? Tamam. Savaş kutusundan bir defa böyle çıkabilir. otuz sekiz büyük kutudan olabilir. Abi bayağı iyiymiş. Tamam. Diğer videoya hemen geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise Belle karakterin diğer videosuna hemen geçiyorum. Şurada Supercell, tamam, Bank. Ruffs şurada var. Şerif Ruffs. Tara ile Edgar'ın yeni kostümleriyle geliyor. Amber'la Colt da şurada. Tamam. Bak Tara en iyisi şurada. Şunlar da tamam ya. Edgar bak bayağı güçlü oldu. Ruffs bak. Belle bakıyor işte, tamam. Amber Edgar'la savaşır. Ya oğlum patlatma ya Barley, yazık be. Ya oğlum ne yapıyorsunuz be? Tamam. Ruffs. Tabii ki Tara ya da Edgar tekliydi. Ruffs'ı oyunda da diğersinde de yok ederler işte.
Şu da G G. Ya oğlum. Şuna bak ya. Şunu almamış. Şunlar da belli. Dur bir dakika. Şimdi ise diğer videolardan hangisine bakalım. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, tam arkadaşlar iki tane videosu varmış Brawl Stars'ta kendi YouTube kanalında ve onların da YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Tam dokuz milyon dokuz yüz seksen bin abonesi var. Oğlum baya fazla. on milyona tam iki yüz bin falan kalmış. iki yüz binden bile az veya fazla veya iki yüz bin veya çok fazla veya çok düşük. E, tamam be. E, tamam arkadaşlar. Sağ olun. Gelen görüşlerde, e, gelen videolarda görüşene dek. Sağ olun arkadaşlar. Gelen görüşlere dek. Oğlum diyemedim. Sağ olun arkadaşlar. Gelen görüşlere dek. Bay bay.